A B C şarkıları. Kuş ne bıraktı acaba kapıya? Ne yazıyor bu kağıtta? Bugünün görevi. Teşekkür ederim kuş kardeş. Muzları bulmak mı? Hadi o zaman. Merhaba Kent. Merhaba Luke. Onlar muz mu? Hayır, bunlar elma. Kırmızı elma. Çok da tatlı. Bye bye. Bu ağaç nedir? Merhaba Mumu. Merhaba. Bunlar muz mu? Hayır, portakal. Oo, tatlı portakallar. Bye bye. Bu muz mu? Merhaba Kent. Merhaba Tim. Muz mu bunlar? Evet, bunlar muz. Yaşasın! Bulduk muzları. Elma, portakal, muz.
Merhaba çocuklar, ben Fil Kent. Bugün nasılsınız? Bugün pizza yapacağız. Oo, çok lezzetli. En sevdiğim yiyecek. La la la. Hadi malzemeyi hazırlayalım. Yaşasın. Pizza yapmayı çok seviyorum. İşte peynirli ve domates soslu pizza. Malzemeyi eklemeye hazırız. Ve işte birkaç tane harf. Pizzanın üzerine harfleri yerleştireceğiz. Oo, alfabe. Şimdi de alfabedeki harfleri kullanarak pizzamızı hazırlayacağız. Yaşasın. Hazır mısınız? Hadi başlıyoruz. İlk harfimiz A harfi. Hangi malzemede A harfi var?
İşte burada. Evet, pepperoni. Hadi bütün A harflerine pepperoni ekleyelim. Bravo, harika. Pepperoni'ye bayılırım. Sıradaki harfimiz B harfi. Peki hangi malzemede B harfi var? Oo, diğer favori yiyeceğim zeytin, siyah zeytin. Peki nereye gidecekler? Bütün B harflerinin üzerine gidecekler. Evet, mükemmel. Sıradaki harfimiz C harfi. Hangi malzemede C harfi olduğunu bulabilir misiniz? Bu bir mantar. Sebzeler. Sebzelere bayılırız. Hepsi C harflerine gidiyor. Lezzetli mantar, mantar. Pizzamızda mantar var. Evet, sıradaki harfimiz D harfi. Domateste D harfi var. Peki nereye gidecekler? Bütün D'lere gidecekler. Bravo! Domates, domates, domates. Şimdiki harfimiz E harfi. Ve işte bir brokoli. Evet, çok sebzemiz var. Hadi onları yerleştirelim. Tada! Huu, pizza çok lezzetli görünüyor. Ve son olarak F harfi. Peynirde F harfi var. Peki peyniri nereye ekleyeceğiz? Evet, ortaya ekliyoruz. İsterseniz fazladan peynir ekleyebiliriz. Biraz pizza yemek istiyorum ve eminim sen de yemek istiyorsun. <laughs> Pizzaya malzeme eklememe yardım ettiğiniz için teşekkürler. Bu çok eğlenceliydi. Tekrar yapmalıyız. Ve daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Küçük Fil Kent. Bir tekneyle denizlerde geziyorum. Ve hazine adasına ulaştık. Yaşasın! Hadi hazineyi bulalım. Arkadaşlar, acaba hazine nerede olabilir? Çok merak ediyorum. Nerede acaba? Aa, içinde mektup olan bir şişe. Hadi bakalım mektupta ne var? Aa, bir meyve çiz diyor. O zaman bu kalemde meyve çizmek için var. Hadi meyveyi çizelim. Arkadaşlar, bu meyve nedir? Tahmin edebildiniz mi? Doğru bildiniz. Bu bir elma. Hmm, çok sulu ve tatlı bir elma. Hadi başka bir meyve çizelim. Bu sefer ne çizdiğimi anladınız mı? Evet, bu bir armut.
Nefis! Hadi bir meyve daha çizelim. Arkadaşlar, bu meyve nedir? Evet, bu bir muz. Muzu çok seviyorum. Arkadaşlar unutmayın. Meyveler çok sağlıklıdır. Başka bir macerada görüşürüz.
Merhaba çocuklar. Okuluma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir oyun oynayacağız. Oyunun ismi Bu Hangi Meyve? Hazır mısınız? Yaşasın! Evet, bu hangi meyve? Hmm, yuvarlağa benzer bir gövdesi ve bir yaprağı var. Küçük bir dalı var. Ee, uh, ahududu olabilir. Hayır. Altın çilek? Hayır. Süre doldu. Bu bir elma. Evet. Woohoo! Peki ya bu nedir? Hmm, bu bir muz mu? Hayır. Peki bu bir elma mı? Hayır, onu zaten bulmuştuk. Ee, çilek? Oo, zaman doldu. Tahmin edebildiniz mi? Evet, doğru. Bu bir salkım üzüm. Tebrikler. Woohoo! Üzüm yemeye bayılırım. Üzüm çok lezzetlidir. Peki bu hangi meyve? Hmm, yuvarlağa benzer bir şekli var. Bir dalı ve bir yaprağı var. Bu bir elma mı? Hayır, onu zaten söylemiştik. Peki başka ne olabilir? Süre doldu. Evet, doğru. Bu bir portakal. Yaşasın. Oo, bu çok ilginç görünüyor. Oval şekilli, üzerinde pek çok diken var. Hmm, bu bir papaya mı? Hayır. Ee, ahududu? Hayır. Oo, süre doldu. Peki bu hangi meyvedir? Bu bir ananas. Evet, ananasa bayılırım. Ananaslar çok lezzetli ve tatlıdır. Oo, bu meyve çok tanıdık geliyor. Hmm, sanırım bu meyveden iki tane var, öyle değil mi? Peki bu uzun ve birden fazla olan meyve nedir? Süre doldu. Evet, bu doğru. Bu bir muz. Muzlar salkım halinde olur. Evet. Hmm, bu meyvenin şekli farklı. Bu meyve elmadan ve portakaldan daha uzun. Peki bu hangi meyve olabilir? Oo, bakın süre doldu. Tahmin edebildiniz mi? Evet, doğru. Bu bir armut. Tebrikler. Evet.
Vay, sıradaki meyve çok ilginç. Bu meyve çok dikenli ve üzerinde yaprakları var. Çok ilginç bir şekli var. Hmm. Peki bu hangi meyve olabilir? Tahmininiz var mı? Süre doldu. Evet, bu bir çilek. Benim favori meyvem. Uuu, çileğe bayılırım. Oo, bu meyvenin üçgen bir şekli var ve alt kısmı kıvrımlı. Peki bu hangi meyve olabilir? Belki de dilimlenebilir mi meyvedir? Hmm. Süre doldu. Peki tahmin edebildiniz mi? Evet, bu bir karpuz. Çok lezzetli bir dilim karpuz. Woohoo! Aa, bu meyve çift olarak gelir. Dallarında iki tane meyve vardır. Yaprağı vardır, küçük ve yuvarlak şekillidir. Peki bu hangi meyvedir? Süre doldu. Evet, buldum. Bu bir kiraz. Oley! Oh, okul zili çalıyor. Okul bugünlük bitti. Tebrikler çocuklar. Bugün çok şey öğrendiniz ve bütün meyveleri doğru bildiniz. Yaşasın. Hoşça kalın. Merhaba, ben Kent. Fil Kent ve meyvelere bayılırım. Biraz meyve toplayacağım. Bana yardım ederseniz çok sevinirim. Evet, hadi başlayalım. Hmm, bir dakika. Bu hangi meyve? Ve nerede? Aa, acaba buraya hangi meyve sığar? Hmm, bu bir muz mu? Hayır, muz oraya sığmaz. Ee, peki karpuz mu? Hayır, karpuz çok büyük. Elma olabilir mi? Evet, harika. Bravo, yardım için teşekkürler. Hmm, işte bütün elmalar el arabasına gidiyor. <laughs> Elmaya bayılırım. Peki bu hangi meyve? Ee, buraya ne sığabilir? Ağaca hangi meyve gidecek? Acaba portakal mı? Hayır, fazla yuvarlak. Doğru görünmüyor. Peki sizce hangisi? Peki karpuz mu? Hayır, çok büyük. Hmm, uzun bir şekli var. Üzüm olabilir mi? Hayır, bu doğru şekil değil. Belki de muz olabilir. Bakalım. Evet, harika oldu. Bir sürü muz var. Muzu çok severim. İşte muzlar da geliyor. <laughs> Bakalım sırada ne varmış? Oo, bu büyük bir meyve ve yerde yetişiyor. Ne olabilir? Elma olabilir mi? Hayır, hatırlarsanız elma ağaçta yetişiyordu. Bu belki de muzdur. Hayır, muz da ağaçta yetişir. Hmm, belki de karpuzdur. Olabilir. Evet, bu bir karpuz. Yaşasın. Bravo. Teşekkürler arkadaşlar. Hadi onları el arabasına koyalım. Evet. Vay, buraya hangi meyve sığar? Ağaçta çok meyve var. Acaba bu hangi meyve olabilir? Hadi deneyelim. Bu elmaya benziyor. Aa, ama bir dakika. Biz zaten elmayı bulmuştuk ama elmaya da benziyor. Hmm. Belki de portakaldır. Bence kesin portakal. Evet, o portakal gibi yuvarlak. Harika. Başardık arkadaşlar. Tebrikler. Hadi onları da el arabasına koyalım. Woohoo! <laughs> Bütün bu lezzetli meyveleri yemek için sabırsızlanıyorum. Oo, bu dalda ne yetişiyor? Hadi deneyelim. Hmm. Acaba karpuz mu? Aa, hayır hayır. Hatırlayın, karpuz yerde yetişiyordu. Hmm, belki portakal olabilir. Hayır, bu çok büyük. Az önce portakalı bulmuştuk. Belki de üzümdür. Evet, bir salkım üzüm. Üzüm asmada yetişir. Harikasınız. Tebrikler. Evet, onlar da el arabasına gidiyor. Çok lezzetli. Kendime bir meyve salatası ziyafeti çekeceğim. Woohoo! İşte tüm meyveleri doğru bildik. Elma, muz, salkım üzüm, portakal, karpuz. Meyve salatamı yemek için sabırsızlanıyorum. Mükemmel olacak. Şimdi gitmem gerekiyor. Hoşça kalın. Merhaba, ben Fil Kent. Bugün nasılsınız? Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Elimde öğrenme oyunlarıyla dolu büyük bir kitap var. Bu harika. Benimle oynar mısınız? Bugün yiyecekleri şekillerle eşleştirme oyunu oynayacağız. Oley! Çok ilginç bir oyun olacak. Başlamaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. <gasps> Bakın, üç tane şeklimiz var. Bu bir ekmek dilimi. Peki bu bir üçgen mi? Hayır, üçgen değil. Bu bir kare. Tebrikler. Şimdi karpuzu eşleştirebilir misiniz? O üçgen mi? Hayır, değil. Bu bir daire. Evet, aferin. Peki bu peynir dilimi? İşte bu bir üçgen. Harika. Bütün yiyecekleri doğru şekillerle eşleştirdiniz. Hmm, peki bu bisküvi yuvarlak mı? Hayır, değil. Peki ya üçgen mi? Aa, bu bir kare olmalı. Evet, bakın tam uydu. Peki ya donat? Evet, bu bir yuvarlak. Doğru. Şu üçgene bir bakın. Evet, cips tam buraya uyar. Harika iş başardınız. Bravo. Daha fazla yiyecek mi var? Peki, bu bir portakal dilimi. Bu bir daire. Tebrikler. Peki bu pizza dilimi? Bu bir kare mi? Hayır. Bu bir üçgen. Mükemmel. Bravo. Oo, peki bu lezzetli brownie? Bu bir kare. Yine hepsini doğru bildin. Bu oyunda çok iyi gidiyorsun. Hmm, peki bu waffle bir kare mi? Evet, ilk seferde doğru bildin. Aferin. Peki bu neymiş? Bir daire mi? Hayır, bu bir üçgen. Çok güzel uydu. Ve en iyisini sona bıraktık. Bu bir çikolatalı kurabiye ve o daire şeklinde. Tebrikler. Bütün şekilleri eşleştirdiniz. Çok eğlenceliydi, değil mi? Umarım yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Oo, bu sandviç kare şeklindeydi ama şimdi üçgenlere dönüştü. Tekrar görüşmek üzere.
A B C şarkıları.